Laden gülü. Birçok insanda bağırsak sorunları var. Mide, bağırsak. Laden gülü Türkiye'nin Akdeniz, Marmara, Ege bölgelerinde yabani olarak çam ağaçlarının altında da milyonlarca ton kendiliğinden yetişen bir funda. Yıllar önce Antalya'da doksan iki miydi, doksan üç müydü? Bayağı toplamıştım. Ormandaki bekçiler, nedir bu, ne topluyorsun, yasak falan. Dedim ki alerjik, atopik eksema, alerjik eksema, atopik dermatit de denir. Her türlü cilt hastalığına karşı sedef, eksema, akne, liken, liken planus vesaire vesaire. Klinik araştırması yapılmış. Almanya'da Saarland eyaletinden Profesör Doktor Wolfgang Güntewiese atopik dermatit, yani alerjik ekseması, sulu kabarcıklı kaşıntılı ekseması olan doksan beş çocuğu tedavi etmiş. Sene bin dokuz yüz doksan yedi. Daha sonra tekrar Saarland eyaleti Homburg Üniversitesi'nin Arensberg şehrinde, Lefo Enstitüsü ve Hamm şehrinde Profesör Doktor Günter Wiese ve ekibi atopik dermatit, yani alerjik eksemaya karşı hastalar, hastalarını tedavi etmiştir. Yine cilt hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Wolfgang Hübschne ve ekibi alerjik eksema, atopik eksem, atopik dermatit vesaire de denir. İltihaplı eksema hastalığını tedavi etmiştir. Evet, e, hele şükür <laughs> Eskişehir Üniversitesi de gastrit, ülser reflüsü olan hastaları tedavi etmiş. Helicobacter pylori yükü. Şimdi bu Laden gülü sadece atopik dermatit için değil. Son yapılan araştırmalarda muazzam buluşlar oldu. Çok değişik buluşlar oldu. Nefes yolları, akciğer, faranjit, bronşit, sinüste sebep olan influenza virüslerini yok ettiği, epikateşin, kateşin gibi flavonoid, flavonoid glukozitler içerdiği. Bunlar da grip, üşütme, nezleye karşı iyi geldiği belgelenmiştir.
Ee, flavonlar, flavonit, glukozitler vesaire vesaire içerir. Ee, C vitaminin biyolojik olarak aktivitesini artırıyor. Daha etkili hale getiriyor. Ayrıca H I V virüsüne karşı etkili olduğu bir çalışmayla belgelendi. H I V, H I V hastaları, AIDS hastaları üzerinde tedavi denemeleri yapılıyor ve H I V virüsünü yok ettiği belgelenmiştir. Ebola virüsü biliyorsunuz Sahara'nın batısında Liberya vesaire vesaire Gana o ülkelerde bir arada Ebola virüsü, böyle cilt hastalığı, ölümcül hastalık. Bunları iyileştirdiği, Ebola virüsünü yok ettiği belgelendi. Yine ağız içinde çürümelere, kokuşmalara, diş eti iltihaplarına vesaire vesaire sebep olan Staphylococcus mutans. Ee, bunu zararsız hale getirdiği belgelendi. Laden gülü kapsülü, laden gülü mis ekstraktı vesaire vesaire var. Ee, bakalım laden gülü birleşiminde neler var. Aha, yakaladım. Evet, laden gülü ekstraktı, kedi pençesi ekstraktı, kedi pençesi ekstraktı, kedi pençesi Güney Afrika'da, şey Güney Amerika ve Orta Amerika'da yetişen bir sarmaşık Cat's Claw denir. Cat's Claw viral enfeksiyonlarda H I V virüsü olsun, SARS, MERS, koronavirüsü muazzam bir şey. Japon poligonumu yine aynı şekilde antiviral, antifungal, kara halile, genital sil, genital herpes vesaire. Aa, peygamber süpürgesi Artemisia annua koronaya karşı etkili olduğu son çalışmalarda belgelendi. Güney Afrika Afrika sarıyosu ekstraktı her türlü sinüzit, faranjit, bronşite karşı, karanfil, doğal antibiyotik, çam kabuğu ekstraktı, kan sulandırıcı, kan temizleyici, kan arıtıcı ve komediden daha etkili ve yan etkisi yok. Evet, laden gülü ee, şey neydi bu? Rock Rose denir. İngilizcesi Rock Rose. Bizden başka üreten var mı? Bakalım. Rock Rose.
Capsules. Rock Rose Capsules. Dünyada laden gülü kapsül üreten bir biz mi varız? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Herhalde bir biz varız. Başka da yok. Laden gülü. Bu kadar muazzam bir ürün. H I V virüsüne, Ebola virüsüne, SARS, MARS, genital herpes, genital sihir virüslerine karşı vesaire vesaire etkili. Kandidaya karşı, mantara karşı, bakteriye karşı etkili. Midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan Helicobacter pylori yok eden çok etkin bir madde içeriyor. E, metül butason neydi bu etken madde? Öbürü iki tane etken madde içerir. Fenoller, fenol glikozitler vesaire vesaire. Ama burada bizi ilgilendiren etken madde neydi? Fenil butason, izometasin ha. İndometasin, fenilbutason. İndometasin, fenilbutason. Evet. Çok daha ladengülle ilgili çalışma var. Zamanında zaten çok çok bahsettim.